Selamun aleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı akşamlar. Eski öğrencilerimizden Erdi Şimşek sizlerle. Bu arada evet, yeni öğrencilerimizde katılan arkadaşlarımız buradalar.
Merhaba.
Sen bizden ne zaman eğitim almıştın? Yaklaşık olarak on iki on üç yıl falan oldu sanırım Erdicim.
on iki, on üç, on beşe yakın, evet.
Evet, kendinden kısaca bahsedersen, bildiğimiz kadarıyla zaten düğün, dernek programlara falan çıkıyorsun sürekli. Aktif olarak müzik piyasasının içindesin.
İlk, ilk böyle e, sahneye çıkacağım da daha küçücüktüm. Zeytin çekirdeği gibi gene karaydım böyle de.
Evet.
Bana dedim ki çıkma dedim o sahneye. Ben çıkacağım dedim. Çıktım da rezil oldum tabii. <laughs> Umduğumu bulamadım yani. Bir haftalık öğrenciyim. İyi ki de çıkmışım abi. O günden bugüne hiç heyecanlanmıyorum. Ee, yalnız bir müzisyen buradan geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Hani her şey çalmakla söylemekle de bitmiyor. Yani birazcık e, insanın nasıl diyeyim yani e, sahneye yakışması da değil de adam olması gerekiyor bu camiada.
Evet.
Yani sanattan önce gelen şeyler var. E, vefa gibi de denilebilir.
Vefa gibi.
Yani e, ben yapıyorum, ben ediyorum diyenlere hepsini de gördüm. Yani e, ben yapıyorum, ben diyor, yap, ediyorum diyerek bu işler olmuyor.
Evet.
Yani e, ekmeğini yediğin yere hainlik
Kişinin yapmaması lazım kısacası.
yapmaması lazım. Yani e, yanından geçtiği kuyuya tüküren gün gelir suyuna muhtaç kalır demişler. Yani o yüzden e, biz burada ekmek yiyorsak e, ya kimse yani şeyimiz yok da hani e, insan nereden geldiğini unutmasın.
Evet. Mesaj alınmıştır sanırım. Bazıları almıştır mesajı diye <laughs> düşünüyorum.
Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Biz şu an ekmek yiyorsak hani e, birileri vesile oldu. Bunda ben hiç zaman sana saygısızlığım da olmadı ya da e, kibirlenmem de olmadı. Her zaman halini hatırını da sormuşumdur. Geldim gelemedim. E, biz senin sayende ekmek yedik bu işten. Hani bizim önümüzü açan sendin, yolumuzu açan sendin. Bunu yağ çekmek için söylemiyorum. İsteyen yağ olarak da algılansın. Ben şu an e, Tufan Altaş'ın menajerliğini yapıyorum. Bir buçuk yıldır Tufan Altaş'la beraber ben düğünlere gidiyorum. Onun da benim üstümde çok büyük payı var.
Evet.
Ama e, ben temelim hep senden gördüğümüzle oldu. Yani e, klipte yaptığım, e, düğünlere de gittim, mekanlarda da çaldım. E, Haziran'da inşallah Avrupa programım da başlıyor.
Evet.
Ama oradan da yine ben sana selam göndermesini bilirim. Yani Allah razı olsun. Biz sayende ekmek yedik bu işte. Yani e, yediğimiz kaba da e, pislemedik.
Sağ olasın Erdicim. Senden de Allah razı olsun. Evet.
Cümlemizden ha.
Hareketli bir şeyler şöyle bize dolan bu arada.
Milli marş yaparız ya.
Evet, Ankara Pursaklar'da Çalışkan Müzik, bağlama ve gitar derslerimiz devam ediyor arkadaşlar. Müziğe gönül veren tüm dostlarımızı bekleriz. Evet, yeni öğrencilerimiz, yeni çekirgelerimiz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.